Hocam matematik bizi niye kandırıyor?
<laughs> Belgin Hocam, doğal olan kandırmamasıdır aslında. <laughs> Feridun böyle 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 yaklaşmış olaya ama e, doğal olan matematiğin bizi kandırmamasıdır. Hep şöyle söylerler çünkü bilim insanları. E, matematik diğer bilimler arasında aslına bakarsanız en tutarlı, en kararlı olan olanıdır. Çünkü e, fen bilimlerini düşündüğümüzde e, izleyiciler hatırlayacaklar belki e, eski fizik bilgilerinden ya da kimya bilgilerinden. Orada normal şartlar altında diye bir kavram vardır. Belli bir atmosfer basınçta, belli bir sıcaklıkta. E, biz matematikte sadece kabuller üzerinden ilerliyoruz. Başka fiziksel bir gereksinimimiz olmuyor. Yani e, diyebilirim ki e, aynı e, ispatı işte burada da yapsanız, Amerika'da da yapsanız e, sonuçta pek bir değişiklik olmuyor. E, aynı kabulü baz aldıysanız e, aynı yere ulaşıyorsunuz. E, diyebilirim ki Feridun Bey bu konuda çok haklı değil. <laughs>
Feridun Düzağaç çok haklı değil ama e, Çiğdemciğim hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Yani e, bir İngilizceci ve bir matematikçinin konuşacağı çok şey var ama önce kendini tanıtarak başlamak ister misin? Daha sonra sana sence ülkede İngilizce eğitimimiz mi daha sakıncalı ve sorunlu, <clears throat> sakıncalı eğitim sorunlu, matematik eğitimimiz mi daha sorunlu diye soracağım. Çünkü İngilizce eğitimi sürekli eleştiriliyor biliyorsun.
Evet.
İngilizce öğretemiyoruz diyoruz, İngilizce konuşamıyor çocuklar diyoruz. E, matematik biliyor muyuz ki? Matematik konuşabiliyor muyuz ki? Matematik anlıyor muyuz ki diye soracağım ama e, önce sen kimsin?
<laughs> Çok teşekkürler hocam. Ee, öncelikle çok mutlu oldum. Ee, bu yayında beni, beni konuk ettiğiniz için.
Ben...
Sizinle vakit geçirmek zaten çok keyifli her zaman. Ee, benim adım Çiğdem Alkaş Ulusoy. Ee, T E D Üniversitesi Matematik ve Fen Bilimleri Eğitimi Bölüm Başkanıyım. Ee, nereden geldi Çiğdem Hoca? <laughs> Belki birazcık onu konuşmalıyım. Ee, Hacettepe Üniversitesi'nde hem lisansımı hem lisansüstü eğitimimi, doktoramı tamamladım. Daha sonrasında farklı e, kamu üniversitelerinde e, geçmişim oldu, çalışma yaşantım oldu. E, son üç yıldır da T E D Üniversitesi'nin e, bir üyesiyim.
Hatta Çiğdemciğim hemen parantez açayım.
Burada görev yapıyorum.
Seninle aynı anda başladık T E D Üniversitesi'nde.
Evet, evet. <laughs> Çok kısa, üç gün olabilir aramızda. <laughs> Böyle çok kısa aralıklarla sizinle aynı hafta aynı üniversitenin bünyesine dahil olduk.
Evet, evet.
Çok keyifli ve hızlı geçen bir üç yıldı bizim için.
Evet.
E, çok güzel zaman geçti. E, dediğim gibi böyle kısaca tanımlayabilirim kendimi.
Ben çok teşekkür ederim katıldığın için.
E,
Çok sağ ol. Şimdi biz aşağıda bir yandan üniversitemizin, bölümlerimizin tanıtımını yaparken bir yandan da ben zaten konuşmak istediğim bir konuydu. Gerçekten matematik eğitimi de en az İngilizce eğitimi kadar ülkemizin kanayan yaralarından birisi. E, dilersen buradan başlayalım. Sonra öğrencilerimize gelin bu alanı doğru düzgün yapmayı öğrenin mesajı verelim. E, bu konuda katılırsın herhalde bana, değil mi? Matematik eğitimimizde, Türkçe eğitimimiz de yabancı dil eğitimimiz kadar sorunlu ki bunu da yapılan bütün uluslararası sınavlardan da görüyoruz. Ulusal sınavlardan da görüyoruz. Her yerden görüyoruz.
evet, evet, evet maalesef.
Sınav olmasa da biliyoruz zaten.
Evet.
Neden böyle Çiğdem? Neden biz
Ee, hocam aslında e, eminim siz de paylaşırsınız bu fikri benimle. Ben e, öğretmenlerle yaptığım bütün hizmet içi eğitimlerde bunu sıklıkla tartışıyorum. E, biz matematiği tanımlarken e, diyoruz ki matematik bir dildir.
Hmm.
E, dolayısıyla aslında e, Türkçe öğretimi, İngilizce öğretimi bir dil edinimi söz konusuysa e, galiba diğer bilimler arasında matematiği buna e, en yakın yere koymak gerekir. Çünkü e, tıpkı bir dilin e, aracı olan kelimelere sahip olduğunuz gibi sizler ya da gösterimlere, gösterim olarak harflere ve sembollere sahip olduğunuz gibi biz de matematiksel sembollere sahibiz. Matematiksel bir kurguyla aslında başlıyoruz. Tıpkı bir dilin yapısının olduğu gibi, o yapı çerçevesinde geliştiği gibi. Bir dili yorumlamak, kullanmak, bir dili konuşabilmek, o dil aracılığıyla bir ürün ortaya koymak da en az bir matematiksel durumu özetlemek, bir e, matematiksel e, bir tartışma ortamında savunmak, savunabilmek, bir problem durumunu çözebilmek, bunların hepsi birbiriyle çok ilişkili şeyler. Ben düşünüyorum ki nasıl ki İngilizce öğretiminde en sıklıkla karşılaştığımız şey sembolleştirilmiş ya da ezberletilmiş o kalıplardan kurtulmaya çalışmaksa çözüm yolu. Eminim siz çok daha güzel şeyler söylersiniz bununla ilgili ama matematik çok benzer olduğu için söylüyorum. Matematikte de o kalıplardan sıyrılmak, kalıplardan kurtulmak, e, matematiği çok daha geniş bir çerçevede ele alabilmek, matematiği sadece bilmek değil, yaşamak, kullanmak, günlük yaşamına entegre edebilmek, bunların hepsi çok önemli ortak noktaları dil eğitimiyle matematik eğitimi arasında. İzleyicilerimiz neden bir İngilizceciyle neden matematikçi bir arada e, şu anda ekranda diye düşünüyorlarsa e, emin olsunlar bu bir tesadüf değil. E, çok ortak noktamız var e, öğretimdeki sıkıntılarımız açısından.
Aynen katılıyorum Çiğdemciğim her söylediğine. E, matematik de evrenin, doğanın yasalarını anlamak aslında onları çözebilmek, onlara bakabilmek demek. Yani o mantığı oturtabilmek demek. Aynen senin de söylediğin gibi İngilizce nasıl ezberlenecek kurallar değilse, nasıl bir iletişim aracı ise matematik de böyle aslında anlamamızı sağlıyor, düşünmemizi sağlıyor, görmemizi sağlıyor. Çünkü her şey e, bir kurala oturmuş. Yani hiçbir şey rastgele değil.
Değil, evet.
Matematikte de keşke bunu gösterebilsek. İşte e, ne bileyim, e, ben şeyi hatırlıyorum. Oğlum çok küçükken e, bir öğretmenin kesirleri pizzanın dilimleriyle anlattığını ve Umut'un bunu ne kadar beğendiğini hatırlıyorum. Yani her şey, hayattaki her şey aslında böyle o pizzanın dilimleri gibi anlatılabilirken anlatılmıyor. Neden anlatılmıyor Çiğdem? Öğretmenler bunu anlatmayı mı bilmiyor? Biz öğretmen eğitiminde bunu öğretmenlere vermeyi mi bilmiyoruz?
Evet, evet.
Nerede kaynaklanıyor sence? Sorunun çıkış yeri neresi?
Çok doğru Belgin Hocam. Ee, biz bir yerde hata yapıyor olmalıyız ki e, doğru hedefe ulaşamıyoruz. Bir kere onu söylemek gerekir. Yani e, gerek uluslararası sınavlarda, e, farklı ülkelerde yapılan uluslararası sınavlarda, e, evet yani tabii ki e, bu alanda daha iyi ülkeler var. E, fakat gerek ülkemizde yapılan sınavlarda matematik açısından istenilen, e, arzu edilen düzeye gelemediğimizi görüyoruz. Neden gelemiyoruz? Çünkü bakış açımızı değiştiremediğimizi düşünüyorum ben. Veliler, öğretmenler, idareciler ve bunun yansıması olarak öğrenciler açısından biz bakış açımızı değiştiremiyoruz. Ee, çok aslında bu konuda çok çaba var, çok iyi niyetli çabalar bunların tamamı ve özellikle yani son yirmi otuz yılda bu iş çok sistematik biçimde yapılmaya başladı. Farklı öğretim yaklaşımları entegre ediliyor, öğretim yöntemleri kullanılıyor, alana katkı sağlanıyor bu anlamda. Öğretmenler bu anlamda, öğretmen adayları böyle yetiştirilmeye çalışılıyor. Fakat e, siz de takdir edersiniz, eğitimde bir değişim, dönüşüm çok hızlı olmuyor. Yani e, ben hep şunu söylüyorum kendi öğretmen adaylarıma da, e, bu ülkede matematik öğretimi adına bir değişiklik olacaksa e, bu değişiklik sizlerin sayesinde olacak. E, elbette değişime direnen öğretmenlerim vardır. E, elbette tecrübe itibariyle e, kendini belki de daha eski yıllarda kalmış davranışçı yaklaşım metotlarıyla e, devam ettiren öğretimini öğretmenlerim vardır. Fakat artık e, ne dünya eski dünya, e, ne öğrenciler e, o eski, onların otuz yıl önce bıraktığı bireyler.
Herkes çok değişti, çağ çok değişti. Artık e, öğrenciler e, tahtaya yazanı aynen defterlerine kopya edip e, onu yüzlerce kez e, pratiğini yaparak öğrenmiyorlar matematiği. Bu gerçeği kabul etmeliyiz artık. Matematik böyle öğrenilmez. Kendi oğlunuzdan örnek verdiniz. Günlük yaşamla entegre edilmiş bir kesir pizza örneğinden örnek verdiniz. Biz bunun gibi yüzlerce materyal kullanıyoruz. Yüzlerce ders planı, yüzlerce belki de farklı farklı alanlarla, disiplinlerle entegre edilmiş etkinlikler kullanıyoruz. Öğretmen adaylarımla bunları tasarlıyoruz. Sırf öğrencilerimiz nasıl daha iyi öğrenir kaygısını güttüğümüz için. Dolayısıyla bunların tamamı aslında anlayıştaki değişim, dönüşüm, bu değişimle dönüşümü e, toplumun her alanına yayabilmek, e, öğretmenlerden, idarecilerden, velilerden başlamak üzere. Çünkü şöyle şeyler de duyuyorum, e, okulda sadece oyun oynuyorlarmış diyorlar mesela. E, söyleniyor değil mi?
İngilizce dersleri için de söyleniyor Çiğdem. Ben çok mutlu oluyorum öyle söylendiği zaman.
Evet. Evet, diyorum ki iyi ki oynuyoruz, biz doğru yoldayız.
Evet. Evet.
Ee, yani lütfen velilerimiz de bu konuda e, daha duyarlı olsunlar. Bilsinler ki e, aslında çocukları emin ellerde. Gençlerimize güvensinler. E, benim oğlumun e, öğretmenleri ne kadar genç olursa ben o kadar seviniyorum. Çünkü kendi o yetiştirdiğim öğretmen adaylarını görüyorum onların nezdinde oralarda. Diyorum ki benim bütün ümidim onlarda. Çok güzel şeyler öğreniyorlar, çok güzel uygulamalar yapıyorlar. Ve ben umudum var hocam. Yani iyi yerlere geleceğiz diye düşünüyorum bu anlamda da.
Ee, geleceğiz bence de, bir de gelmek zorundayız. Çünkü artık metaverse bir dünyadan bahsediyoruz. İşte artificial intelligence'ın artık hayatımızın her alanına girdiğinden öğle yemeğinde de bahsettik.
Evet.
Ve bütün bunların hepsi e, o düşünce yapısına dayanıyor. Yani ezbere artık bir dünya yaşayamayız. E, el yordamıyla da daha fazla devam edemeyiz. E, bunun temelini, bunun mantığını anlamamız gerekiyor. E, işte kodlamanın da bu kadar yaygın olması sanırım e, bu sebeple çıktı ama yine de popüler yaklaşımlardan uzak duralım diye ben yine de burada bir parantez açmak istedim.
Evet.
Çünkü hemen böyle moda olan şeyler, S T E M eğitimi, işte kodlama eğitimi hemen popüler bir şekilde yine e, maalesef e, eğitime entegre edilmeye çalışılıyor.
<laughs>
Çiğdem, bir de ben şunu görüyorum. E, şimdi matematik programına baktığımız zaman inanılmaz yoğun bir müfredat görüyorum, program görüyorum, içerik görüyorum.
Evet hocam.
İnanılmaz zor konuların o lise öğrencilerine özellikle öğretilmeye çalışıldığını görüyorum. Yani bir anda biz işin bu kadar temelini bilmezken, anlamazken neden biz o kadar zor konular öğrenmeye çalışıyoruz? Ben hep şey diyorum, ya nerede bu Türkiye'nin astronotları? Hani bu kadar ağır matematik gören gençlerin hepsinin kalkıp ciddi böyle bilim yapan insanlar olması gerekiyor. Nerede onlar diyorum, yok onlar.
Neden bu kadar yoğunlaştırıyoruz, zorlaştırıyoruz hayatımızı? İşin temeli boşken. Aynı şeyi İngilizce için de söyleyebilirim tabii. Bütün o yabancıların umursamadığı, belki de hatta bilmediği o kurallar, o detaylar bizim ders programlarımızda var. Biz takılıyoruz işte A mi olacak, The mi olacak, An mi olacak, şu ıı, auxiliary mi olacak, şu modal verb mi olacak? Kimsenin umurunda değil aslında bunlar. İletişim kurmak e, herkesin derdi. Ama böyle yoğunlaştırıyoruz, ağırlaştırıyoruz, zorlaştırıyoruz ve hatta insanların sevmemesine yol açacak bir e, duruma sokuyoruz. Kim yapıyor bu programları da böyle yapıyor?
<laughs> Çok doğru hocam. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Aslında ben e, oradaki dersleri, programın içerisindeki, özellikle matematik öğretimi programlarının içerisindeki dersleri bir amaç olarak hiçbir zaman görmedim. Kendi lisans yaşantımda da görmedim. Ee, daha sonrasında e, öğretim üyesi kimliğimle derse girdiğim dönemde de görmedim. Bence oradaki amaç, öğrencilerimiz de bence bu farkındalıkla yaklaşmalılar. İşte kalkülüs dersinde evet söylediğiniz gibi işte ağır, birçoğuna göre ağır içerikler var. Fakat orada amaç oradaki bütün içeriğe hakim olmak, sular seller gibi hepsini ezberlemek, zihinde tutmak ya da onunla ilgili bütün uygulamalara hakim olmak, inanın değil bu. Biz o tür derslerin içeriğinde e, öğretmen adaylarımızdan şunu bekliyoruz. Matematiksel düşünmeyi öğrenin. Hangi verileri ortaya koyacaksınız? O verileri hangi yöntemle analiz edeceksiniz? Kastım burada ispat yöntemleri. Hangi verileri hangi ispat yöntemleriyle harmanlayıp hangi sonuca ulaşmayı bekliyorsunuz? Bu beklentinize ulaşabildiniz mi? Doğru yolda mısınız? Kendinizi test edin. Olmuyorsa başa dönün. Yani o cycle'ı tamamlayıncaya kadar matematiksel düşünme, akıl yürütme becerilerini geliştirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla aslında programların temel hedefi günümüzde bir bilgi aktarımı asla olmamalı ki değil. Yani programın nasıl kullanıldığı da önemli. O derslerin içeriği evet yoğun gibi gözüküyor ama orada amaç o derslerin bilgilerini tamamen içselleştirmekten ziyade o bilgileri hangi becerilerle bütünleştirebileceğimizi öğrenmek ya da öğretmek. Biz buna gayret veriyoruz bulunduğum yerde. Öğrencilerimize problem çözme becerisini edindirmeye çalışıyoruz. Mantıksal akıl yürütme becerisini öğretmeye çalışıyoruz. Diyoruz ki matematiksel modelleme yeteneğiniz gelişsin. Bir gerçek hayat problemine karşı hangi matematiksel bilgilerle bütünleştirerek bu problemi çözerim? En estetik, en kolay ulaşılabilir, en ekonomik çözümü nasıl bulurum? Buradaki hedefim sadece matematik problemi değil, bir günlük hayat problemine de bu şekilde bakabilmesini hedefliyoruz. Yani aslında oradaki temel hedef programlarda E, programın içeriğinin bilgi boyutu <coughs> değil, aynı zamanda beceri boyutu. Yani bilgiyi beceri içerisinde nasıl kullanırız? Biraz biz galiba ona odaklanarak ilerliyoruz hocam T E D Üniversitesi'nde özellikle.
Evet, evet, evet. Biz hani bu işi burada gerçekten son derece donanımlı, genç, kendini yetiştirmiş ve olaylara doğru açıdan bakmayı başarabilen diyeceğim bir e, ekibimiz var. O yüzden çok şanslıyız ama hani ülkenin geneline bunu yaydığımızda e, korkarım ki bir hani curriculum literacy dediğimiz bir program okur yazarlığı dediğimiz becerinin çok fazla gelişmemiş olduğunu görüyoruz. Dediğin gibi aslında belki de orada e, amacımız bu becerileri geliştirmekken bilgi aktarmaya dönen bir tarafı oluyor. Burada da yine öğretmen eğitimine gelmek istiyorum ben. Öğretmenlerimizin e, o bakış açısını biraz daha esnetmeyi, biraz daha yaratıcı hale getirmeyi, biraz daha e, çocuklara bunu hayata dönük, bilgi aktarmaktan çok onları merkeze koyan hayata dönük bir şekilde algılayabilmelerini sağlamak lazım sanırım. Gittikçe dediğin gibi yeni nesiller geldikçe, e, bu eski bakış açısı değiştikçe e, daha güzel olacak her şey diye düşünüyorum ben.
Ben de öyle umut ediyorum hocam. Çok kısa bir şey ekleyebilirim burada. Ee, tabii çok eksiklerle de geliniyor elbette. Liseden gelen arkadaşlarımız çok temel bazı eksiklerle geliyorlar. Dediğiniz gibi biz çok şey vermeye çalışıyoruz onlara ama e, programımızın birinci yarı yılında onlar henüz bizim öğrencimiz olmuşken Ortaokul Matematik Öğretimi diye e, bir dersimiz var. E, bu derste e, matematik öğret öğrenmenin yanı sıra, öğretiminin yanı sıra aslında bazı temel kavramlara ilişkin temel bilgilerindeki eksikleri de gidermeye çalışıyoruz. Onlara küçük sorular soruyoruz. Mesela diyoruz ki şaşırıyorlar, ah hiç düşünmediğim hocam bunu nereden çıkardınız dedikleri sorular oluyor. İşte dört işlem yaparken diyorum işte toplama, çıkarma ve çarpmada hep sağdan başlıyorsunuz. Bölmede neden soldan başlıyorsunuz diyorum. Yani çok basit, basic bir soru ama biz bunu hiç düşünmedik diyorlar. Ya da kesir de benzer bir gösterime sahip, rasyonel sayı da benzer bir gösterime sahip. İki farklı kavram kullanıyorsunuz ama bu kavramlar arasında nasıl bir fark var diyorum, şaşırıyorlar. Ya da çarpma işlemini yaparken hep diyorum her satırda bir basamak sola sola kayıyoruz arkadaşlar. Bunu niye yapıyoruz? Bir öğrenciniz öğretmenim niye böyle bir şey yapıyoruz diye sorsa ona ne cevap verirsiniz diye soruyorum. Dediğim gibi çok basit örnekler veriyorum ama yani çok basit aslında bizim ilkokuldan, ortaokuldan getirdiğimiz ve daha önce üzerine hiç düşünmediğimiz birçok soru var aslında. Ama diyorum ki bakın yarın öğretmen olduğunuzda bu sorular size gelecek. Yani sadece kalkülüste çok iyi proof yapmak Çok iyi hipotezleri test etmek, bu becerileri edinmek yetmez. Öğretmenlik başka bir şey. Öğretmenlik doğru bakış açısıyla bakabilmek demek. Lütfen diyorum vizyonunuzu genişletin. Lütfen sorunların farkında olun. Yani programımıza e, şu farkındalıkla o dersi ekledik. Öğretmen adaylarımız bazı eksiklerle gelebilirler. Onlar öğretmen olmadan bu eksikleri burada kapatmalıyız. Onun üzerine bir şeyler koymalıyız farkındalığıyla birinci sınıf, birinci sömestre öyle bir ders ekleyerek devam ettik. Çok da keyifli bir ders oluyor. Ben matematiğin temelleriydi ismi, o zaman veriyordum. Bu sene de başka bir arkadaşım veriyor dersi. Dediğim gibi yani çok keyifli anlar yaşıyoruz, hep beraber paylaşımlarda bulunuyoruz derslerde.
Güzel. Yani matematik ne kadar evrensel bir dil. E, bunu öğrenmekle kalmayıp bunu nasıl öğretebileceklerini öğreniyorlar. Üstelik sizin programınızda bunu küçük çocuklara nasıl öğretebileceklerini öğreniyorlar.
Evet.
Ben e, o başlangıçların çok çok önemli olduğunu düşünüyorum Çiğdem. Yani e, matematiği o ilk karşılaştığı öğretmenle seviyorsa ömür boyu bunu eğlenceli bir alan olarak görüyor ve orada kendini başarılı hissediyor e, ve başarılı da oluyor gerçekten. Aynı İngilizce öğreniminde olduğu gibi. Eğer o ilk karşılaştığı öğretmen şanslı ise öğrenci, iyi bir öğretmense o öğrenci büyük ihtimalle iyi bir İngilizce öğrencisi oluyor. İyi bir yabancı dil kullanıcısı oluyor. O yüzden gerçekten öğretmenlerin hayatımızda çok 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 büyük bir önemi var. Çocuklarımızın hayatında çok büyük bir önemi var. Ee, o yüzden e, bizim bölümlerimize gelmek isteyen, bu eğitimi almak isteyen öğrencilerimizin gerçekten bu işi bilerek, isteyerek ve severek yapmalarını çok arzu ediyoruz ki bu konuda şanslı olduğumuzu düşünüyorum ben. Öğrenci profilimizin gerçekten bilerek gelen, isteyerek gelen ve bu işi severek yapan öğrenciler olduğunu görüyorum.
Çok şanslıyız hocam. Her zaman da bunu söylüyorum. Kendi öğrencilerime de sıklıkla bunu, yani potansiyel güçlerinin farkına varsınlar diye defalarca hatırlatıyorum. Dediğiniz gibi bir yandan bizim tanıtım günlerimiz devam ediyor. Daha biraz önce bir öğretmen adayım ziyaretimize geldi. Henüz daha okulu bitirmedi. Üçüncü sınıftan dördüncü sınıfa geçti. Bireyselleştirilmiş matematik öğretiminin dijital platformlara aktarılması ile ilgili çok güzel bir proje hazırlıyor. Proje ekiplerine gidiyor, bir şirket kurmak istiyor, hayalleri var. Başka disiplinlerden, bilgisayar öğretim, bilgisayar mühendisliğinden, yazılım ekibinden, yazılım mühendisliğinden arkadaşlarıyla beraber entegre projeler üretiyorlar.
O kadar akıllılar ki hocam. Yani e, ben o yüzden umut doluyorum her seferinde. E, üniversitemizin e, öğrencilere tanıdığı bir takım haklar da var. Lisans araştırma desteği gibi ya da B A P projelerinde e, öğrenci olarak katılım sağlanması gibi. E, diyebilirim ki yani öğrencilerimizin herhalde yüzde yetmişinde sekseninde bir akademik kaygı var. Yani ne üretebilirim? Ne yapabilirim? Şimdiden ne yapabilirim? Bunların hepsi lisans öğrencisi. Şimdi ben kendi dönemimle kıyasladığımda onları çok ileride görüyorum. E, o yüzden umutlanıyorum. Yani e, böyle bir nesil aktarımında bu kadar zenginlikle ilerliyorsak e, emin olun doğru şeyi yapıyoruz ve doğru yere doğru ilerliyoruz gibi bir hissiyat oluşuyor içimde ve bu beni çok mutlu ediyor. Ben bütün öğrencilerimle gurur duyuyorum. Hepsiyle ayrı ayrı.
Ne kadar güzel söyledin Çiğdemciğim. Ben de aynı şeyleri hissediyorum. Aynı sebeple de üzülüyorum. Yani şundan üzülüyorum. Aslında Türk insanında, Türk gençlerinde bu potansiyel var. Görüyoruz, örneklerini görüyoruz. Hani bunu ülkeye yaymak istiyorum. Yoksa bunu yapabilen tabii ki işte bir grup öğrenci var, dokunduğumuz öğrenciler var ama hani istiyorum ki ülkemizin her yerindeki öğrenciler bu aşkla dolsunlar.
Kesinlikle.
Yani bu matematiği böyle görsünler, böyle sevsinler, bütün öğretmenler böyle öğretsinler istiyorum. İngilizceyi de aynı şekilde bu bakış açısıyla ülkenin geneline yayalım istiyorum. Hani üzüldüğüm noktada tam olarak bu. Biz bunu yapabiliriz, bizim gençlerimiz bunu yapabilirler, bizim öğretmenlerimiz bunu yapabilirler. Neden yapmıyoruz o zaman? Yani yapmamamız için hiçbir sebep yok.
Evet, doğru hocam. Yok, yok, yok.
Çünkü bütün kaynaklarımız var, bütün potansiyelimiz var. E, yapalım o zaman. Hadi artık yapalım yani daha ne zaman yapacağız? iki bin yirmi ikideyiz, artık yapmalıyız diye düşünüyorum.
<laughs> Evet. Kesinlikle haklısınız hocam. Kesinlikle. Yani e, öyle büyük bir potansiyel taşıyorlar ki kendi içlerinde. Başka üniversitelerle işbirliği kuruyorlar. Yani ve e, bunun için dışsal bir motivasyona ihtiyaç duymuyorlar. Beni sevindiren nokta bu. E, hadi oğlum, hadi kızım yapın demiyoruz biz onlara. Benim kapımı günde defalarca kez, yani üç beş kez çalıyorlar ve o parlak gözleriyle gelip hocam bir fikrimiz var diye geliyorlar. Ee, ben diyorum ki hadi bakalım yine ne gelecek acaba? Oturun hadi bakalım bir tartışalım diyorum. Öyle hoşlarına gidiyor ki fikirlerini paylaşmak ee, ve şey yani bir e, probleme çözüm aramak hoşlarına gidiyor ya da bir problemi tespit etmek hoşlarına gidiyor. E, o yüzden katılıyorum size. Biz artık yapmalıyız. Yani evet, yani şanslı bir kesim bir yandan ilerliyor bu yolda, yapıyor da. E, ama eminim bu bir şekilde yayılacaktır ülkenin geneline de.
O zaman umutlarımızı kaybetmeden
Evet, evet. Çalışmaya devam.
çalışmaya devam, geleceğe adım atmaya, geleceğimizi oluşturmaya devam, gençlerimize de güvenmeye devam.
<laughs>
Çiğdemciğim çok çok teşekkür ederim. Ee, seninle de sohbet, senin başında söylediğin gibi ben de seninle sohbet etmekten her zaman çok keyif alıyorum. Ee, çok sağ ol. Gerçekten çok güzel işler yaptığınızı biliyorum, yakından biliyorum bölümde, öğrencilerinizle. Bütün üniversitede aslında çok güzel işler yapılıyor. Ama matematik eğitimi adına da ülkenin geleceği konusunda da e, daha bir umutlandım şimdi ben seninle konuşunca. Çok sağ ol, çok teşekkür
Çok teşekkür ediyorum hocam. Dediğim gibi sizinle konuşmak ayrı bir keyif. E, matematik eğitimi konuşmak benim için hep keyifli. Çünkü e, biraz önce söylediniz, öğretmenin e, bakış açısı aslında öğrencileri ne kadar etkiler. E, hiç unutmadığım öğretmenlerim var, matematik öğretmenlerim var. İyi ki varlar.
ederim.
E, onların sayesinde çok sevmiştim matematiği e, ve benim o sevgim, o ilgim hala devam ediyor. Öğretmek konusunda da model aldığım öğretmenlerim var. E, ortaokuldaki ve lisedeki öğretmenlerim. Hep öğretmen adaylarıma da bunu öneriyorum. Diyorum ki ne olur sınıfa en mutlu halinizle girmeye çalışın. Çünkü öğrencileriniz hep size örnek alacaklar ve mutlu bir yüz birinin bir şey öğrenmesi için bence başlangıç. Yani o, o çehreyi göremezlerse sizde emin olun motivasyonlarının belki de yarısını kaybedecekler. Ben çok şanslıyım hocam. Biraz önce ifade ettiğim gibi bugüne kadar bütün çalıştığım kurumlarda çok değerli öğretmenler yetiştirdim. Matematik öğretmenleri yetiştirdim. Hepsi meslektaşım oldular. Hepsiyle birçok şey paylaşıyoruz. Arkadaşım oldular hepsi. Ve her biriyle biraz önce ifade ettiğim gibi ayrı ayrı gurur duyuyorum. E, mesleğe adım atmak isteyen ya da tercih etmek isteyen e, adaylarımıza da şunu söylemek istiyorum. E, matematiğe ilgi duyuyorsanız, çocukları seviyorsanız, öğrenmek ve öğretmek gibi, hayat boyu öğrenmek ve öğretmek gibi bir hedefiniz varsa e, lütfen bu bölümü tercih edin. Ama yoksa e, belki başka alanlara da e, düşünebilirsiniz. Yani bu temel kriterlerine mutlaka sahip olmaları gerekiyor. Çocukları sevmeliler, matematiği sevmeliler ve öğrenme, öğretme azimleri her zaman olmalı içlerinde.
E, o azim o kadar önemli ki Çiğdem, onun altını ben de bir kez daha izninle çizeyim. Gerçekten o öğrenme aşkımız işte bunca yıl sonra hiç bitmiyor. E, bitmiyor gibi artıyor, bitmiyor, artıyor.
Bitmiyor hocam. Heyecanımız bitmiyor. <laughs>
Bu yüzden de bu kadar keyif alıyoruz. Bu yüzden de bu kadar çok seviyoruz. Bu en başta bizim kendi hayatımızı güzelleştiriyor, zenginleştiriyor ve dokunduğumuz hayatlara da bir parça güzellik katabiliyorsa ne mutlu bize diye düşünüyorum.
<laughs> Kesinlikle. Tekrar çok teşekkür ediyorum ben de size.
Ben çok teşekkür ederim.
Bu fırsatı sunduğunuz için. Sağ olun.
Katıldığın için ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere diyorum o zaman.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.